Bugün yirmi dört Eylül iki bin on beş Perşembe. LÖSEV'e iki bin on beş yılı vekaleten kurban bağışı yapan hayırsever bağışçılarımızın kurbanlarını dini vecibelere uygun kesimini gerçekleştirmek üzere LÖSEV'den arkadaşlarım Serdar Çubukçu, Hakan Avcı, Özgür Erkol Kısa, noter, din görevlisi, veteriner hekim ve firma yetkilileriyle birlikte e, Kayseri Özbakan Entegre Et Tesislerinde bulunmaktayız. Kesim heyetini tanıyalım.
Asım Duman, Kayseri ili Kocasinan ilçesi Et Balık Camii'nde görev yapmaktayım. Allahü Teala hayır hasenatlarını, kurbanlarını kabul eylesin.
Kayseri altıncı Noteri Vekili Kadir Sungur. Allah kabul etsin. Noterin kurban kesimlerinde tespit için burada bulunuyoruz.
LÖSEV personeli Özgür Erkul.
LÖSEV personeli Serdar Çubukçu. Ali Murat Ergin, veteriner hekim. Hayırlı uğurlu olsun.
Ahmet Bakan, işletme sahibiyim. E, lösemili çocuklarımızın acil şifalar diliyorum ve bayramlarını kutluyorum.
Nuri Özmer, Özbakan Et Kombinası ustabaşıyım. LÖSEV bağışını Allah kabul etsin.
Kesim esnasında isimlerini tek tek okuyacağım. Bağışçılarımızın, hayırsever bağışçılarımızın vekaletlerini veriyorum.
Aldım.
Vekaletlerini veriyorum.
Aldım.
Vekaletlerini veriyorum.
Aldım.
Allah kabul etsin.
Bizleri bugünlere yetiştirdin ya Rabbi, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Ya Rabbi cümlemize, cümle hayır sahiplerine, hasta olan çocuklarımıza, bütün hastalara şifalar ver ya Rabbi. Ya Rabbi bu hayır sahiplerinden de, kurban bağışlayanlardan da Ya Rabbi onların da dualarını kabul eyle. Onların da sıkıntılarını gider ya Rabbi.
Amin.
Allah.
Tabancı, Erol Tabancı, Rasim.